Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur dur dur, bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün fren yasak parkurundayız ve karlı bir hava var gördüğünüz gibi, yerler kar ve tabii ki fren yapmak çok sıkıntı olacak. Bu parkuru bitirmek bugün çok sıkıntı olacak diyebilirim. Bugün güçlü büyük arabalar bizlerle. Çok güzel arabalarımız var bugün. Onu bilin öncelikle. Range Rover'ı görüyorsunuz. Baldi kullanacak bugün bu arabamızı. BMW X6 var. Batman şu an alkışlıyor. Geleceğiz dostum, sıra sana da gelecek. Burada ise Toyota'nın Land Cruiser modelini görüyorsunuz. Ford Bronco var burada yalnız. Abi kaptan yine başlamış arabaları kaldırmaya. Brabus bizlerle. Mercedes'in çok güzel duruyor, bayağı bir iyi. Ve burada ise Nissan Qashqai bugün bizlerle olacak. Bugün güçlü büyük arabalarla fren yasak parkurundayız. Karlı havada. Yerler kar ve buz. Bayağı bir zorlanacaklar. Hadi başlayalım şimdi. Batman'le BMW X6'yı kullanacak. Bugün neler yapacak merak ediyorum açıkçası. Yani iyi iş çıkarmasını bekliyorum. İyi iş yapması lazım. Güzel performans göstermesi lazım. Frene basmadan parkuru bitirmesi lazım. Bakın fren lambalarımız çok net bir şekilde yanıyor. Artık bunu da hallettim arkadaşlar. Biliyorsunuz hani gündüzleri çok belli olmuyor diye. Onu da çözdüm. Artık net bir şekilde göreceksiniz fren lambalarını arabalarımızın. Onu hallettik, sıkıntı yok. Yerler kar ve bayağı bir sıkıntı olacağını düşünüyorum. Dikkatli bir şekilde. Geri geri gitmek yasak biliyorsunuz. Onu da unutmayın. Şu an için X6'yı izliyorsunuz. Dikkatli bir şekilde. Minik bir atlayış geldi. Düşüş güzel. Devam. Devam, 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 devam. Şu an için iyi gidiyor. Fren lambasını gördüğünüzde yandığını direkt hemen diskalifiye edeceğiz, unutmayın arkadaşlar. Şu an devam ediyor yalnız, hiçbir sıkıntı yok. Fren yasak parkurundayız. Güçlü büyük arabalarla karlı havada hem de. Şimdi atlayış geldi. Yalnız çok gidiyor mu? Dön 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 dön. Allah. Sakın abi, takılsaydı geri gelmek zorunda kalacaktı ve diskalifiye olacaktı. Şu an devam ediyor BMW X6. Batman'in performansı çok iyi gidiyor. Bakalım devamında neler olacak. Parkuru bitirebilecek mi? Önemli olan da bu tabii ki. Şimdi buraları çok rahat geçti. Artık parkurun sonuna geldik. Bakın lambalar çok net bir şekilde yanabiliyor. Yani gözümüzden kaçmayacağını anlayabilirsiniz. BMW X6'nın performansı. Ne yaptın oğlum? Bagajı kırdın. Niye geri geliyorsun? Abi çok güzel. BMW X6 başarılıydı. Baldi ile devam ediyoruz. Range Rover karşınızda. Araba canavar. Güçlü ve büyük bir araba. Bakın fren lambalarının çok net bir şekilde yandığını görüyorsunuz. Üsttekinden anlayabilirsiniz. Uzun çizgi gibi var ya. Oradan daha iyi anlarsınız. Yine arkadakilerin bazıları hep yanıyor. Onları karıştırmayın. O ayrı. Onlar park lambaları. Bakın şu an yanık olan parklar. Ama bakın yanıp yanıp sönen var ya. Oralardan anlarsınız fren lambası olduğunu ve üstteki uzun fren lambasından anlarsınız. Şu an için bir sıkıntı yok. Baldi'yi izliyoruz. Dikkat.
Dönüş güzel. Dönüş güzel. Devam, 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 devam. İyi gidiyor, iyi gidiyor. Sıkıntı yok. Minik bir atlayış geldi. Devam ediyor. Abi çok iyi gidiyor şu an ya. Range Rover ve Baldi izliyorsunuz. Bakalım devamında neler olacak göreceğiz. Yavaş bir şekilde. Dön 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 dön. Aman. Abi sen ne yapıyorsun? Vallahi yüreğimize indirecek. Baldi iyi misin sen? Allah Allah kenara çarptı ya. Allah kaldırımın kenarına çarptı. Neyse. Çok uçtuk. Dur dur dur. Allah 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 çarptık ya. Allah ne yapacağız şimdi? Geri geri gelmek yasak mıydı ya? Baldi yasak geri geri gelmek abi. Nasıl çıkacağım buradan? Abi ileri de gitmiyor. Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Kaldı gitti abi burada araba. Araba geri gitmiyor biliyorsunuz şu an. Yasak yani gitmek. Ve diskalifiye oldu. Ya böyle bir şey yok yani. Durduk yere diskalifiye geldi. Durduk yere diskalifiye geldi hem de. Yapacak bir şey yok. Ford Bronco'yu görüyorsunuz. Ford Bronco bakın çok güzel bir araba gerçekten. Bayağı da bir güçlü ve büyük bir arabamız. Bayağı bir canavar gibi resmen. Bakalım fren yasak parkurunda frene basmadan parkuru bitirebilecek mi göreceğiz. Şu an izliyorsunuz. Dikkatli ve kontrollü gideceğiz ama. Burayı geçti. Sıkıntı yok. Devam, devam, devam abi. Devam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yavaş yavaş. Dön, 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 dön. Çok iyi. Yani bu parkurda hızlı gitmenin hiçbir önemi yok arkadaşlar. Önemli olan parkurda fren yapmadan bitirmek ve şu an için Ford Bronco iyi işler çıkardığını söyleyebilirim. Devamı da umarım aynı şekilde olur. Şimdi dönüş güzel. Devam abi. Devam, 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 devam. Şimdi bir atlayış. Ford Bronco geliyor. Ve çok iyi düştü. Abi süpersin. Şu an çok iyi gidiyor. Örümceğin performansı bayağı bir iyi. Fren yasak parkurunda. Bir dakika. Bir dakika. Fren bastı o. Fren bastı değil mi? Gördüm. Abi kaçmaz. Frene basmayıp dönmeye çalışacaktı. Ben tam konuşurken beni kandıracaktı. Yakaladım. Yakaladım arkadaşlar. Diskalifiye oldu örümcek. Niye frene bastı orada? Dönemeyeceğini anladı çünkü. Ama demir adam bakalım aynısını yapacak mı? Benden kaçmaz demiştim. Görürüm. Ve farları, daha doğrusu fren lambaları ne kadar parladığını görebiliyorsunuz. Toyota Land Cruiser karşınızda. Bitirir mi? Bence bitirir. Bakalım. Abi çok büyük bir araba ve güçlü bir araba bildiğiniz üzere. Ya performansı iyi olur. Merak etmeyin. Yani iyi olacağını düşünüyorum en azından. Bakalım göreceğiz tabii ki. Yavaş bir şekilde. Dön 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 dön. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. İyi gidiyor. Dön. Dön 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 dön. Muhteşemsin Toyota Land Cruiser. Bugün güçlü büyük arabalar. Fren yasak parkurunda, karlı havada hem de. Ve şu an durumlar biraz sıkıntılı. Abi sadece bir araba bitirdi. BMW X6 ve Batman'i tebrik ediyorum. Şu an devam ediyor. Toyota Land Cruiser. Bakalım neler yapacak. Hızdan, hızdan ve şimdi atış geldi. Bakıyoruz. Bakıyoruz. Bakıyoruz.
Allah'ım Allah'ım, ne oluyor bugün arkadaşlar? Bugün ne oluyor böyle? Bir sıkıntı mı var anlamadım abi. Gitti. Demir Adam da diskalifiye oldu. Maalesef diskalifiye oldu. Ve Toyota Land Cruiser'da suyun dibini boyladı. Durumlar sıkıntılı. Gerçekten sıkıntılı. Karlı hava olması işleri ne kadar zorlaştırdığını görüyorsunuz. Güçlü büyük arabalardan sadece BMW X6 şu ana kadar başarılı. Geri kalan diskalifiye. Bakalım Kaptan Brabus ile neler yapacak. Araba ateş ediyor. Çok güzel olmuş. Aynı zamanda modifiyeli. Fren lambalarının parlaklığını çok net gördünüz. Yani gözümüzden kaçmaz. Onu söylemeye çalışıyorum. Onları bakalım biraz daha arttırırım ben. Artık bu konuda sıkıntımız olmayacak. Gündüz çok rahat bir şekilde fren lambalarını görebileceksiniz arabaların. Şu an için bravo siz diyorsunuz. Kaptan dostum.
Örümcek abi. Ay, arabam çok güzelmiş, bir döneyim şuradan. Aa, nasıl ay, sanırım. Dur bir dakika, bir dakika. Şimdi buradan dönmem lazım. Nasıl yapsak acaba? Aa, geri geri gelebilir miyim örümcek abi?
Hayır, hayır abi geri gelemezsin. İleri gitmeye çalışıyor ama araba dönmüyor ki. Abi yapma bunu ama ya. Yapma bunu ya. Yapma bunu, yapma bunu, yapma bunu, gitti. Yapacak bir şey yok. Gene diskalifiye, gene diskalifiye. Bu işin üstesinden nasıl geleceğiz çok merak ediyorum. Bugün gerçekten çok kötü güçlü büyükler. Yani Recep abi bir şey söylememe gerek var mı? Görüyorsun durumları. Fren şey yapsana bir. Abi fren lambalarını bir yaksana birazdan bir.
Lan oğlum bir dakika lan, arabanın içini geçtik. Yalnız bu arabanın içi değil lan bu. Bak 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 arabaya bak bak. Fren lambalarını görüyor musun? Ne kadar güzel yanıyor. Lan oğlum kimse parkuru bitiremedi mi? Herkes diskalifiye mi oluyor bugün?
Recep abi herkes diskalifiye oluyor. Sadece ilk yarışan BMW X6 ve Batman'in performansı karlı havada fren yasak parkurunda başarılıydı. Onun dışında herkes diskalifiye Recep abi. Ben bugün anlamadım ne olduğunu.
Lan oğlum lan hava karlı lan. Vallahi bak gerçekten ha. Yerler kar olmuş, buz olmuş. Ondan bitiremiyorlar. Yoksa bitirirler biliyorsun.
Recep abi öyle de yani abi yine de bitirmeleri lazım. En az 3 kişinin bitirmesi lazımdı bugün. Bari sen bitir de. Abi araba çok kayıyor cidden karda. Cidden kayıyor. Kışlıklar var ama ona rağmen gene de arabamız kayıyor arkadaşlar. Yerler buz ve kar var. Şimdi Recep abinin atlayışı geldi. Nissan Qashqai'ı. Aa, Recep abi Allah'ım çıldıracağım. Ne oluyor bugün? Abi ne oluyor bugün? Çık abi şunun içinden ya. Bugün gerçekten anlaması zor. Yani ne yapacağımızı gerçekten bilmiyorum bu şekilde. Yani Nissan Qashqai.
O bile gitti yani. Gerçi ona gelene kadar bir sürü güzel arabalar vardı. Demir adam artık üzüntüden bakıyor ileriye doğru. Recep abi de diskalifiye oldu. Recep abi hiç yapacağın iş iyi mi oldu şimdi?
Lan oğlum lan. Vallahi çok getirdi. Lan yerler çok kayıyor. Araba hızlı gidemiyor. Patinaj çekiyor. Vallahi şu karlı havayı kaldır ya. Ama çok güzel ya. Kaldırma neyse. Kaldırma kaldırma.
Hadi Recep abi koş da gidelim yanlarına şu diğerlerinin. Gerçekten kötü oldu. Diğerleri diyorum da sadece BMW X6 bitirdi bugün. Sadece ve sadece Batman'in performansı bugün başarılıydı. Arabayı biraz hasar aldırdı <laughs> gördüğünüz gibi ama sonuçta parkuru bitirdi. Güçlü büyük arabalar fren yasak parkurunda karlı havada gerçekten kötü iş çıkardı. Sadece bir arabamız ve kahramanımız bugün başarılı oldu. Favori arabanızı yazdınız mı? X6'cılar şu an havaya uçuyor eminim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.